Efendim merhabalar. Türkiye zaten çok sıkıcı, bunaltıcı, kasvetli bir gündemle yoluna devam ediyordu. Ama üstüne üstlük bu orman yangınlarının ön plana çıkması, oradan gelen feryat dolu kareler, insanların, hayvanların, ağaçların çaresizlikleri, devletin ortaya koyduğu performans, AKP iktidarının açıklamaları, ortaya saçılan deliller, üstüne üstlük sabotaj, provokasyon tartışmaları, bunun üstünden toplumu kutuplaştırma, bir çatışma oluşturma hamleleri hepten tansiyonu yükseltti. Hepten hepimizi bir karamsar noktaya savurdu. Bu yayında sizinle iki şeyi tartışacağım, iki şeyi yorumlamaya çalışacağım. Birincisi bu orman yangınlarını nasıl yorumlamamız gerekiyor, nasıl bakmamız gerekiyor. İkincisi Peker de ısrarla altını çiziyor. Sizler de benim yaptığım, örneğin anket sonuçlarını yorumladığım videoların altına onlarca bu adamlar iç savaş çıkartmadan gitmeyecekler, sen niçin anket yorumluyorsun ikazında bulunuyorsunuz. Peki iç savaş ne demek? Bunu kullanırken, bu ifadeleri kullanırken insanların hesap etmesi, hesap yapması gerekmiyor mu? Gibi bir iç savaş hem teorik anlamda hem de bunun pratiğinin Orta Doğu bölgesine nasıl yansıdığı anlamında ve Türkiye'de bir karşılığı olup olmadığı çerçevesinde bu iki konuyu yorumlamaya çalışacağım. Öncelikle bu orman yangınlarıyla alakalı şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de son yıllarda bu kadar acı dolu, bu kadar çaresizlikle feryat eden insan kitlesi, hayvan kitlesi ve tabiat kitlesi görmemiştim. Türkiye'de daha önce de orman yangınları çıkmıştı ama aynı anda bu kadar çok yangının vuku bulduğunu ben hatırlamıyorum ve aynı anda devletin tüm kurumlarının bu kadar seri bir şekilde çöktüğünü, AKP iktidarının bu kadar insanları çaresizliğe sevk edecek şekilde açıklamalar yaptığı bir iktidar da hatırlamıyorum. Yani zırvasından zirvesine çıktılar. Bizim sizler için neredeyse yapacak çok bir şeyimiz yok. İşte hangarda uçak yok, olan uçakların motoru yok, şu yok, bu yok açıklamaları gelmeye başladı. 20 gün önce değil, 20 sene önce iktidara gelmiş bir partinin bu açıklamaları yapma hakkı var mı? Hangarda uçak yok ne demek? Akdeniz ülkelerinin şöyle bir istatistiğine baktım. Ortalama 20 ile 25 arası, bazılarında 30'a yakın yangın söndürme uçağı var. Hangi Akdeniz ülkesinin Türkiye kadar nüfusu var? Hangi Akdeniz ülkesinde Türkiye kadar sabotaj yapılma, ormanlarının yakılma ihtimali, terör tehdidi altında yaşayan bir Akdeniz ülkesi var? Bu kadar tehdit altında olan bir Akdeniz ülkesi yok. Bu kadar nüfusu olan bir Akdeniz ülkesi yok. Ama bu kadar az uçağı olan bir Akdeniz ülkesi de yok. Sadece 3 tane uçak var. Onların da çalışıp çalışmadıkları belli değil. Sadece sarayın onlara tahsis edilmiş 13 tane uçak var ve kabinenin uçaklarıyla bu 20'yi aşıyor.
Ama bu kadar tehdit altında olan bir ülkede çıkıp çaresizlik açıklamaları yapıyorsunuz. Siyasiler kendi altlarındaki zemini kazıyorlar. Böyle bir zeminde halk size isyan eder. Nitekim bakanlar sokağa çıktığında kendi seçim bölgeleri olmalarına rağmen halk onlara isyan etti. Çok sert tepki gösterdi. Bir başka önemli hadise sabotaj olabilir mi? Daha orman yeni tutuşmuş, ortada herhangi bir delil yok. Sabotaj tartışmaları başladı ve toplumda bazı partiler başta HDP olmak üzere hedef gösterilmeye başlandı. Yani orman yangını üstünden ülkeyi yakmaya çalışıyor AKP'li aktörler. İşte filmlerden alınmış kareleri paylaştı büyükelçiler. Yani seküler büyükelçiler, AKP ile gizli koalisyon içinde olan seküler büyükelçiler. Melih Gökçek filmlerden alınmış dronlar ormanların yakıldığı ve sanki istihbarat bu görüntüleri ele geçirmiş ve bu görüntüler gerçekmiş gibi bunları paylaştı. Birçoğu bunları silmedi. Demek ki yapmak istedikleri şey bir çatışma üstünden, bir suçlu biz değiliz, sakın bize bakmayın. Niçin bu kadar çaresiziz? Çünkü karşımızda bu kadar profesyonel düşmanlar var. Karesi vermek ve daha ötesi bu görüntülerle birlikte halkı kutuplaştırarak Kürt düşmanlığı üstünden, HDP düşmanlığı üstünden çatışmayı artırmak. İşte bu noktaya gelince tam bu noktada da insanlar şunu soruyor. Sen bir soruşturma başlattın mı? Bir araştırma yaptın mı? Adım adım delil topladın mı? Daha acının en şiddetli olduğu dönemde, feryadın en yüksek olduğu dönemde kalkıyorsun efendim trollerle birlikte halkı kin, nefret ve kutuplaşmaya sevk ediyorsun. Daha dün CHP istese de istemese de biz uzaya gideceğiz diyen adamların envanterinde 3 tane uçak var mı sadece yangın söndürmek için? Yani insanların aklıyla dalga geçen, tüm enstrümanları tıpkı despot 2. Dünya Savaşı rejimleri gibi propaganda için kullanan ve çok güçlü, azametli, şiddet bir devlet imajı verip ama gerçekle yüzleştiği zaman bırakın uzaya gitmeyi, 3 tane ağacı söndürecek bir düzine uçağı, basit uçağa su alıp atan, yani şey bahsetmiyoruz. F-35'lerden bahsetmiyoruz. S-400 hava savunma sistemleri gibi kompleks yapılardan bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz şey şu. 2 tane küçük motoru olan, denize göle inip su alan, kalkıp onu ormanlara döken ya da helikopter. Su alıp işte bu yangını söndürebilen bir ekipmanı olmayan insanlar çıkmışlar, propaganda yapmışlar.
Biz uzaya gideceğiz, uzay üssümüzü kuracağız, CHP istese de istemese de bunu yapacağız. Yani bir CHP karşıtlığı var toplumda, bunu anlıyorum. Geçmişte yaşanan tek parti dönemi vesaire, demokratikleşme süreçleri ya da darbelerle, askerle olan geçmişteki ilişkilerinden dolayı bir CHP şeyi var. Ama CHP değiştik diyor, merkeze yürüdük, merkez seçmene hitap eden hamleler yaparken o nefreti yakalamışlar ya, o nefreti bırakmamak için bir devlet büyüğü gibi değil, bir devlet adamı değil, bir provokatör ajan gibi sosyal medya paylaşımları yapan bu kitleye karşı sizi kim uyarıyor? Peker uyarıyor. Peker, dün mafya diye dinlemediğiniz, dinlememek için gayret ettiğiniz, hakaret ettiğiniz adam çıkıp diyor ki aman dikkatli olun, bunlar sizi bir iç savaşa sürüklemek istiyor ya da bunların içinde sizi iç savaşa sürüklemek isteyen aktörler olabilir, aman dikkat edin diyor. Yahu geldiğiniz nokta bu. İşlerini güçle ve silahla çözen Peker karşınıza bir entelektüel olarak çıkıyor. Durumunuz o kadar kötü ki. Karşınıza bir entelektüel olarak çıkıyor, diyor ki aman ha dikkat edin, bu gidişat bir iç savaş şeyi gidişatı. Yani sizlerden de gelen onlarca uyarı üstüne bunu yorumlama kararı aldım. Bu gidişat ne anlama geliyor? Şimdi tam bu orman yangınları vuku bulurken Konya'da daha önce evi basılmış, hanelerinden bir kişi katledilmiş, tamamı çok ağır bir şekilde darp edilmiş bir ailenin evi basılıyor. 7 kişi orada katlediliyor. 7 Kürt kişi dememiz burada şey olur, eksik olur. Çünkü gelenlerin ülkücü olduğunu iddia ediyor öldürülen baba daha önceki videolarında. Evleri yakılıyor. Bir delil orada oluşmasın diye katledildikten sonra bir de evleri yakılıyor. Tüm bunlar neye paralel yapılıyor? Ormanları HDP yaktı, ormanları Kürtler yaktı söylemi bir yanda alevlendirilirken diğer yandan da bir Kürt aile katledilerek ortadan kaldırılıyor. Ve sizi uyaran kim? Peker de çıkıp diyor ki bu kareyi gördüğünde aman bakın bunu okumak çok basit. Çok basit. Burada bir provokasyon var. Sakın. Şimdi içinizden şunu söyleyenler olabilir. Ya Türkiye'de iç savaş çıkmaz. Kim ne yaparsa yapsın. Yani biz o kadar dayak yemiş bir milletiz ki Türkiye tarihinde iç savaş yok diyenler yanılıyor. Bakın 12 Eylül öncesini hatırlayanlar hatırlayacaktır. Hatırlamayanlar belki gerçekten Birant belgeseli gibi belgeseller izlerlerse detayları görecektir. Türkiye bir iç savaş yaşadı. 80 darbesi öncesi insanlar sokakta çatışıyordu. Kahvehanelerin önüne gelip yazı yazıyordu. Silahlı eylem grupları ya da teröristler kahveciye diyordu ki bakın bunu silen olursa seni gelip vururuz. Böyle yüksek tehditlerin olduğu, yüksek çatışmaların olduğu bir yerden geçti. Türkiye'de bir iç savaş denemesi yapıldı. Gezi protestoları yapılırken gerçekten çok masum bir şekilde Gezi Parkı'na sahip çıkmaya çalışırken mahkeme bir karar aldı. İnsanlar çadırlarını toplayıp geri dönerken o inşaat iptal edilmişti. Çıktı AKP'li aktörler dedi ki kim ne derse desin, mahkemeyi kastediyor. Kim hangi kararı alırsa alsın biz o topçu kışlasını buraya yapacağız. İnsanlar geri döndüler. Çadırlarını yine kurdular. Bakın Türkiye bu testlerden geçti. Bu tuzaklara düştüğü de oldu. Bu tuzaklara düşüp çok acı bir şekilde atlattığı da oldu. 80 darbesi çok acı bir darbedir. Dram, en dram dolu darbedir. Ama teorik bir okuma yapacak olursak kimse bana kızmasın. Bir darbe yapmak için tüm darbeleri sıraladığımızda bir gerekçe, hangisinin elinde daha çok gerekçe vardı diye bir sıralama yapsak 12 Eylül darbesini yapanların elinde olan somut gerekçeler hiçbir darbe girişiminin elinde yoktu. 12 Eylül darbesi meşrudur demiyorum. Ellerindeki somut gerekçeler daha fazlaydı diyorum. Burada haklı olarak şu soruyu sorabilirsiniz. Demirel'in sorduğu gibi 11 Eylül sabahı TSK'nın elinde hangi yetki, hangi silah yoktu da o teröristlerle savaşmak için, onları bertaraf etmek için 12 Eylül sabahı o yetkiye kavuşmuş oldular. Bunlar haklı sorulardır. Bunlar tartışılabilir, bunlar sorulabilir ama iç savaş pratiği çok kötü bir pratiktir. Bakın Libya'yı, Suriye'yi çok yakından çalışmış, sahadaki aktörlerle konuşmuş, Afganistan hakkında kısmen bilgisi olan bir akademisyen olarak size söylüyorum. Bir toplumun başına gelebilecek en kötü şey savaş değildir. İç savaştır. Savaşta bir cephe olur. Askerler arasında olur. İç savaş dediğiniz şey bu komşunun şu komşuya ateş etmesidir. Gece uyuyamamaktır. Gıda bulamamaktır, su bulamamaktır, hastane bulamamaktır, eğitim alamamaktır, yarına bakamamaktır. Çünkü savaşlarda bir düşmanınız olur. O sizi bir araya getirir, bütünleştirir. İç savaşlarda birçok düşmanınız olur. Kin, nefret ve kan davası üstüne çöker. Bir daha devlet kuramazsınız. Onun için Suriyeliler Türkiye'ye gelirken AKP'lilere kendinizi kandırmayın, bu insanların %70-80'inin bir daha geri dönme şansı olmayacak diye anlatmaya çalıştım. Eliniz güçlüyken, ÖSO'ya destek verirken Kürtlere de destek verin ama Esad'la pazarlık yapın, savaşı masada bitirin diye altını defalarca çizdim. Şimdi Türkiye bu eşiğe getirilmesi çok çok tehlikeli bir durum. AKP'li dostlarınıza bile sarılın. Onları bile ikna etmeye çalışın. Gidişatın gidişat olmadığını söyleyin. Bu tür provokasyon haberlerini sosyal medyada paylaşmayın. Türkiye'de bazı şeylerin altyapısı yapıldı bakın. Geçtiğimiz sene bir sosyal çatışma olursa TSK'nın ağır silahlarını emniyet kullanabilir diye yasa yapıldı. Bu çok önemli bir veri. Yani Düşmanda ordulara karşı kullanabilecek ağır silahların halk tartışmaları, protestolar vesaire gibi, gezi gibi protestolar vuku bulursa emniyet TSK'nın silahlarını halka karşı kullanabilir diye düzenleme yapıldı. Şimdi bu kadar yasal altyapısının yapıldığı bir ortamda tartışmaların bu zemine çekilmesine sakın izin vermeyin. Farklı ideolojilerde bu iç savaşın meşru görüldüğünü biliyoruz. Sadece bu İslamcılarda değil. Bakın, Marksist devrimci ideolojilerde de tekelci kapitalist şeytanlaştırma karşısında özgül bir iç savaşın meşru görüldüğünü biliyoruz. İslamcılarda da demokrasi araçtır, demokrasi tağuttur, demokrasi küfürdür deyip hilafet asıl olandır ve onun için savaşmak asıl olandır deyip halkı dini kullanarak dinle hiçbir alakası olmamasına rağmen ideolojik olarak bir savaşa motive edebildiklerini biliyoruz. Bunun vuku bulduğu birçok ülke var karşımızda. Şimdi bu kadar iç savaşın ideolojik altyapısının, teorik altyapısının olduğu ve bunu bazı gençlere endoktrine ettikleri, hatta bunların devlet içinde önemli makamlara geldikleri o merhalelerden geçip yetiştikten sonra Türkiye'de iç savaş tehdidi yoktur diyemeyiz. Bunların bu kafadaki, bu terörist kafasındaki aktörlerin altındaki halıyı çekmenin en önemli yöntemi şudur. Hiçbir provokasyona gelmemek, provokasyon oluşturabilecek haberler karşısında durup beklemek ve üzerinden birazcık zaman geçtikten sonra tepki vermeye çalışmak ve hepsinden önemlisi muhalefetin çıkıp bu tür kırılmalarda halkı uyarması ve kesinlikle sandıktan ümidinizi kesmeyin, kesinlikle sokağa çıkmayın. Tükenmekte ve bitmekte olan aktörlerin sokağı kullanarak sandığı ve seçimi iptal etmesi, sandığın ve seçimin gündeme gelmesine mani olacak hamleler yapmasına kesinlikle şans tanımayın ikazında bulunmaları gerekiyor. Türkiye'de her doğal afet vuku bulduğunda, hatta pandemi bile vuku bulduğunda siyasi aktörler çıkıyor. Bizim halkımız cömerttir, hadi bakalım IBAN veriyoruz, para toplayın, biz de onu kullanacağız, toplayacağız. Sizin gönderdiğiniz paralarla propaganda yapıp yardım dağıtacağız. Şimdi insanların doğal afet karşısında yardım yapma yetilerini, yardım yapma hissiyatlarını yitirmeye başladıklarını görüyorum. Buradan size bir çağrı yapacağım. Bu ormanlarda evlerini, barklarını kaybedenler. Belki Türkiye'de çok fazla durumu iyi olan insan kalmadı. Yurt dışında güzel paralar kazanmaya başlayan insanlara da çağrı da yapacağım. Güvenilir olarak görebildiğiniz, bendeki Ahbap organizasyonun imajı oldukça iyi. Ama siz başkalarını da bulabilirsiniz. Bu insanlara sembolik olsa da yardımlar yapın. Düşenin yanında olma hissiyatınızı kaybetmeyin.
İBAN isteyen devletlulara değil ama güvendiğiniz sivil toplum örgütlerine mutlaka yardım yapmaya çalışın. Bu videoda size orman yangınları ve Konya'daki katliam üstünden acaba Türkiye'de Peker'in de uyarıları çerçevesinde bir iç savaş olabilir mi? Aslında sizlerin de uyarıları çerçevesinde sizler de defalarca bunu yorumlarımda yazdınız. Bir iç savaş vuku bulabilir mi? Bunun karşısında neler yapılabilir? İç savaş ne demektir? Bunları anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.